Gelelim ekranların en sevilen isimlerinden İrem Helvacıoğlu'yla Seçkin Özdemir ikilisine. Baş Belası'nın sevilen oyuncuları Seçkin Özdemir takım elbisesi ve İrem Helvacıoğlu ise koyu pembe rengindeki hareketli elbisesiyle dikkat çekiciler. İrem Helvacıoğlu güzel gözlerini ortaya çıkaran makyajıyla çok çarpıcı gözüküyor.
Because when the world drowns, goes washed away, all my belongings are here to stay. I got the things, dear, you cannot see. It must feel empty in your hollow reveries.
İrem Helvacıoğlu'nun bu seneki kısa saçlı imajını kendisine çok yakıştırdığımızı söylemeden geçmeyelim.
Çok uzun süredir uzun saçlıyım. Herhalde 18 yaşından beri falan uzun saçlıyım. Hiçbir zaman kestirmedim. Yani belirli bir boy oranında gidip geldi saçlarım ama bu kadar hani net ve keskin bir saç değişikliğine daha önce hiç gitmemiştim renk haricinde. Ama arkadaşlarım da seyircinin de çok sevdiğini düşünüyorum. Hatta arkadaşlarım şey diyor, bence sen hep böyleydin. Yani senin saçın hep böyleydi. O yüzden ben de alıştım. Hatta yani alışma sürecim bile olmadı. Kesildiğinde ben zaten buymuşum gibi hemen bir kabulleniş oldu.
Your work in progress, my life's complete. Your wishful thinking is my reality. You eat at Pops, I'm with the family. I wouldn't trade my life for hollow reveries.
Bu arada Baş Belası'nın tatlı psikoloğu İpek'in giyim tarzı çok beğeniliyor. İrem Helvacıoğlu'ndan İpek Gümüşçü tarzı hakkında bir yorum isteyelim.
Bir kere hani böyle dönem kadını havası da var onda. Başka bir şeyde yaşıyor ve o onunla hani onun ceketlerinin bir ciddiyeti var aslında. Hani işe gittiğinde o onun için bir ciddiyet. Hani ben şu anda bir emniyette çalışıyorum ve hani hiç alışık olmadığım bir ortamda bir şey yaratmaya çalışıyorum dediği şeyler. Çok severek giyiyorum. Evet, normalde belki günlük hayatımda giymeyeceğim şeyler ama keyif alıyorum giydiğim şeylerden.
ATV yeni sezon tanıtım filmi çekimlerine geri dönelim ve hemen soralım. Gün nasıl geçiyor?
Güzel yani, tabii böyle dans etmek falan herkesin önünde biraz zor oluyor. Hani yaptığımız işin çok aksine, belki de yabancıladığım için bilmiyorum. Ama sonra alıştık. Ben güzel oldu diye düşünüyorum, bilmiyorum. <laughs>
My own life, I'm no copycat. My own style, I'm just where it's at. My Own life. I'm no copycat. My own style. I'm living it up. I ain't giving up on me.
Sevgili İrem Helvacıoğlu, biz Seçkin Özdemir'le olan uyumunuza bayılıyoruz. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
İyi anlaşıyoruz. Yani güzel gidiyor şu anda her şey. Sahneler üzerine konuşuyoruz, ne yapabileceğimizi tartışıyoruz. Ailemden, arkadaşlarımdan, hatta evimden bile şu anda çok daha fazla görüyorum ekip arkadaşlarımı da, Seçkin'i de. O yüzden de güzel bir uyum yakaladık hep birlikte.